Türkiye'de 1401 tane belediye var. Bunlardan 420 tanesini Cumhuriyet Halk Partisi kazanmış durumda. Son 31 Mart yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi 420 tane belediye kazandı. Bunlardan 14 tanesi Büyükşehir Belediyesi. Bunlardan 21 tanesi il belediyesi. Büyükşehir olmayıp il olan belediyeler. Bakın 337 tane ilçe belediyesini elinde bulunduruyor Cumhuriyet Halk Partisi. 48 tane beldede Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazandı. 48 tane de beldeyi, belde belediyesini elinde bulunduruyor. Bunun toplamı 420 belediye ediyor. 420 belediye. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi neredeyse 40 yıldan bu yana elde edemediği bir oy oranını elde etti son yerel seçimlerde ve uzunca bir aradan sonra ilk defa birinci parti konumuna geçti.